Arkadaşlar merhaba. Şu anda Levent metrodayız. Biber gazı yedik amına koyayım. Aa! Göze bak.
Çok kötü.
Aa! Amına koyayım. Ben kustum bu arada az önce.
Ben her yere tüküre tüküre geldim. Arkadaşlar kim yaptıysa anasını avradını götünden sikeyim ben ya.
Aa! Ya!
Niye lan? Niye niye oğlum? Niye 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 niye?
Oğlum durduk yere biber gazı atmışlar ya.
Amına koyayım, şaka mı sanıyorsunuz bunu ya?
Of, üç I Q orospu.
Nereden buldunuz? Niye ya?
Bu ben ilk defa bu kadar ağır gaz yedim.
Daha önce nerede yedin oğlum o filmi?
Peçete isteyen var mı?
Ha, bir tane, bir tane eylemin arasında yemiştim galiba.
Ha.
Beyler keşke suyumuz olsaydı. Suyu olan yok mu ya?
Yok. Ben
Çekiyor musun hala?
Hangi?
var ya ilk başta su içmesem öleceğim sandım burada.
He. <laughs>
Dayandım bir.
Amına koyayım, ne videosunu direkt video mu çekiyorsun? Geberiyoruz burada. Gerizekalı ya.
Mesleğine aşık bir adam amına koyayım.
Of.
Arkadaşlar biber gazı yedik sadece.
Oğlum çok kötüydü lan. Ben öleceğim sandım.
Oğlum ben savaşın ortasına gibi hissettim kendimi. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum.
Slogan slogan atalım. Boşuna mı yedik amına koyayım?
Aa kanka.
Boğaziçi özgür, özgür kalacak.
Of.
Oh. Oh, rahatladım ben ya.
Ne rahatlaması, daha çıkacağız buradan ya.
Bekle bekle oğlum.
Kanka dur dur bekle, dağılacak o.
Kanka geç, geçer birazdan ya.
Maske takın, maske.
Aynen. Hayır dağılacak o zaten, bekle.
Bir iki üç dakika duralım da geçer.
Yeni mi atmışlar?
Yeni atmışlardı.
Niye oğlum?
Çok yoğundu.
Kanka ben ben gördüm havaya yükseliyordu.
Evet bayağı yoğundu.
Bu ne dedim, geriye kaçtım direkt zaten. Siz buraya gelince.
Dükkana falan attılar muhtemelen.
Oğlum ben ben bir şey yaktılar sandım.
Ben de bir şey yaptılar sandım.
Oğlum gözlerim çok kötü lan. <laughs>
Benim gözüm bayağı hassas yani. Rüzgarda falan da şey oluyor.
Oğlum benim de lensim var ya.
Çıkar, hemen çıkar.
Göster gözünü.
Yok, gerek yok lan.
Toros'u atıyorum. Şuna bak.
Uf. Tamam tamam sana geçiyor herhalde, bir sıkıntı yok.
Ama bekleyelim oğlum. Niye o arasında kaldık ki? Ben tekele sormuştum. Orada tekelde arada konuşuyoruz, çalışıyoruz ya.
Oğlum bir su alalım, yüzümüze sürelim.
Kanka şu an çıkma. beş dakika daha.
Biraz bekleyelim, tamam tamam. Müzik aç lan bari.
Açayım dur.
Kapatıyorum, görüşürüz arkadaşlar.
Ananı sikeyim.